Ellezi ahsene el muhsin ya Allah. Güzel ve iyi olmak anlamındaki hesene, hasen kökünden türeyen ahsene fiilinin ismi faili olan muhsin kelimesi sözlükte bir şeyi iyi, güzel, sağlam ve kaliteli yapan, iyi, doğru, güzel ve yararlı iş yapan, ila ve b edatlarıyla kullanıldığında iyilik yapan, ikram ve ihsanda bulunan demektir. Allah'ın sıfatı olarak El-Muhsin ismi hadislerde geçmektedir. Allah muhsindir. Öyleyse siz de ihsan sahibi olunuz. Allah'ın bu sıfatı muhsin şeklinde Kur'an'da geçmemekle birlikte aynı anlam ellezi ahsene sıla cümlesiyle ifade edilmektedir. Allah yarattığı her şeyi iyi, güzel ve muhkem yapandır. Secde suresi yedinci ayet. Allah'ın bu sıfatı yaptığı şeyleri iyi, güzel ve sağlam yapan anlamına geldiği gibi yaratıklarına ihsan ve ikramda bulunan anlamına da gelir. Allah insanlara sayısız nimetler vermiştir. Allah'ın kullarına nimet veren olduğu Kur'an'da ahsene fiili ile ifade edilmiştir. Kıyamet gününde de Yüce Allah insanlara yaptıklarının en güzeli en iyisiyle ödüllendirecektir. Güzel amelleri en iyi bir şekilde yapın. Çünkü Allah muhsinleri sever. Bakara suresi yüz doksan beşinci ayet. Gerçek şu ki iman edip iyi işler yapanlara gelince elbette biz işi ameli en iyi bir şekilde yapanın ecrini zayi etmeyiz. Kehf suresi otuz anlamındaki ayetler ile Allah her şeyden ihsanı, her işi ve görevi en iyi bir şekilde yapmayı farz kılmıştır anlamındaki hadis de Allah'ın muhsin oluşunu ifade etmektedir. Allah'ın kendisi muhsin olduğu gibi insanların da muhsin olmalarını istemektedir. Allah'ın her sözü, her işi, her yaptığı iyi, güzel ve muhkemdir.